Magellan Lojistik, uluslararası ortaklarıyla oluşturduğu istihdam ve iş gücüyle ekonomimize büyük katkılar sağlamaya devam ediyor. Bunun yanı sıra ürünlerinizin sevk ve idaresi, ambalajlanması, uygun stoklama için gerekli koşullandırmaları sağlamaktadır. Tecrübemizle seri, güvenli, ekonomik, zamanında ve özellikle müşterilerinden gelen taleplerle birlikte ihtiyaçlarınız karşılanmaktadır. Fiyatlandırmadaki politikalarımız sektörde lider kuruluşlardan biri olarak yerimizi muhafaza ettiriyor. Müşterilerimizin memnuniyeti en büyük kazancımız olarak bizlere geri dönüyor. Siz her hazır olduğunuzda Magellan Lojistik ailesindeki yeriniz güvende ve ekonomik olarak hazır. Çünkü Magellan daima hazır.